Aşık olman zamanı mı Kara Kemal? Daha babanın intikamını almadın lan. Var mı lan öyle yarı yolda hedeften caymak? Ulan Ahmet Şimşek. Ulan Ahmet Şimşek. Sen benim babamı deli ettin. Ben de seni böyle vura vura, vura vura, aynı bu şekilde kafana vura vura seni deli edeceğim. Benim rahat edemediğim yerde kimse istirahat edemez Ahmet Şimşek. Seni tesbihime dizip tövbe diye diye çekeceğim.
Sahtekar!
Baba! Beni mi çağırdın?
Meczup sahtekar! Meczup sahtekar!
Baba?
Gerçek hoca benim. Sahte hoca o.
Baba kim sahte hoca?
Kim olacak? Ziya Hoca. Gerçi onun ismi de Ziya değil. Sahte! O kertenkele!
Kertenkele mi? Baba ne kertenkelesi ya? O adam öldü. Bırak Allah'ından bulsun. Sen üzme tatlı canını. Ama ben intikamını alacağım baba senin. Ahmet Şimşek denen kardeşi varmış. Hesabı ona keseceğim.
Kertenkele ölmedi. Yaşıyor.
Kim yaşıyor baba?
Sahte hoca. Yaşıyor.
Hangi sahte hoca?
Ziya.
Ziya yaşıyor mu?
Gerçek hoca benim. O sahtekar.
Ziya nerede? Nasıl yaşıyor? Ölmedi mi o baba?
Ölmedi. Sahte din dersi hocası oldu şimdi.
O ikiz kardeşi değil mi?
Sahte ikiz kardeşim. Gerçek değil.
Gerçeği kim baba?
Gerçek ikiz kardeş benim.
Baba ne yaptın yine ya?
Oğlum. O Ziya Hoca. Anlamıyor musun?
Anlamıyorum baba.
Lan salak. Anlasana. Kas kafa. Anlasana diyorum. O sahtekar hoca Ziya.
Ölmedi diyorum Ziya Hoca.
Baba rüyanda bile beni dövüyorsun ya. Hem Ziya Hoca ölmüş baba. Sen rüya görüyorsun.
İnsanlar rüya görürler. Rüyalarda yalan söylenmez. Onlar gerçektir. Şimdi inandın mı? Ziya denilen sahtekarın yaşadığına. Ha?
Şimdi inandım baba.
Oğlum.
Babam. Senin intikamını alacağım baba. Sen rahat uyu.
Sağlam vursan var ya bitecek işi bitecek.
Anam. Kertenkele. Abi ne olur uzak kal benden. Ne olur uzak kal. Çocukluğumdan beri kertenkeleden korkarım. Ne olur uzak kal. Kertenkele.
Ne yapıyorsun lan? Kalk ayağa. Bütün bahisler senin üstüne.